Koydum, buradan gidecekti.
Motor düşüyordu, düşüyordu hocam.
Gel. Bak görüyor musun? Ters. Ters.
Gaz kesme bak, sen gaz ver bırakma. Bak in aşağı.
Evet.
Allah aşkına aşağı.
Kendine Fatih diyen arkadaşın altında 125 bin beygir var ama gene geçemiyor.
Hadi bak bak kalkıyor adam, devam ediyor. Kalkacak, bırakmayacak. Sen sağa sola gidince bırakıyorsun manyak.
Neredeyse Emin abi bile geçecek.
Abi.
Emin abi geçme geçme. Sen geçme. Geçme.
Emin diğer taraftan geçeceksen geç. Buradan geçme, diğer taraftan. Ama bak gaz kesme.
Sen geçme, ayıp olur.
Gaz kesmeden devam et.
Kaldı orada, kaldı.
Ayıp olur sen geçersen.